Değerli komşularım, pandemi döneminde tiyatrolar çok zor günler geçirdi. Uzunca bir süre faaliyetleri askıya alındı. Ayrıca desteklerden de mahrum kaldılar. Pandemi kısıtlamalarını geride bıraktık ama tiyatrolar bu kez de yüksek faturalar altında eziliyorlar. Beşiktaş Belediyesi olarak 7'den 77'ye halkımızı tiyatro salonlarında buluşturmak için her sezon çok sayıda oyun gösteriyoruz. Bu yıl ayrıca Uluslararası Beşiktaş Tiyatro Festivali'nin ilkini gerçekleştiriyoruz. 5-31 Mart tarihleri arasında gerçekleşecek festivalde İsviçre ve İtalya'nın sevilen tiyatro gösterilerinin yanı sıra Şener Şen'in Zengin Mutfağı'ndan Metin Akpınar'ın süpervizörlüğünü üstlendiği Deli Bayramı'na ülkemizin en çok izlenen oyunları da gösterilecek. Festivalin ana sahnesi Süleyman Seba Kültür ve Sanat Merkezi dışında Akatlar ve Mustafa Kemal Kültür ve Sanat Merkezlerinde de oyunlar sahnelenecek. Katılım ücretsiz, davetiyelerinizi oyunlardan bir gün önce tüm kültür merkezlerimizden ve belediye hizmet binamızdan temin edebilirsiniz. Her yıl tekrarlanacak Uluslararası Beşiktaş Tiyatro Festivali ile ilgili detaylara web sitemizde ve sosyal medya hesaplarımızda yer alan programdan ulaşabilirsiniz. Beşiktaş'ta zor günlerde sanatın ve sanatçının yanında olmaya devam edeceğiz. Bu vesileyle tüm tiyatrocuların ve tiyatro severlerin 27 Mart Dünya Tiyatrolar Günü'nü kutluyor, sanatseverleri bu eşsiz oyunları izlemeye davet ediyorum.